Bulutlar mı daha yumuşaktır yoksa pamuklar mı?
Pamuk.
Neden sence peki?
Çünkü onları ben bazen ellemiştim.
Ellemiştin. Çamaşır yıkandığı için mi denizler köpürür sence? Köpükler oluyor böyle denizlerin üzerinde.
Hayır.
Neden köpürür ki deniz?
Çünkü onda köpürten bir şey var. Onu da ben bilmiyorum.
Peki balıklar uyurken yüzmeye devam eder mi sence? Yüzerken de uyuyabiliyorlar mı balıklar?
Hayır.
Neden?
Yüzerken uyuyamazlar ki kör ol. Hiçbir şey göremeden galiba bir kaya çarpabilirler.
Kayaya çarparlar. E nasıl uyuyorlar ki bu balık? Peki çocuklar annelerine mi daha çok benzer yoksa babalarına mı?
Annelerine, erkekler de babalarına benzer.
Neden öyle dedi?
Çünkü kızlar kızlarla, erkekler erkeklerle.
Ki kol düğmesi sence ne işe yarar?
Kolumuzu çok rahat yapar.
Kolumuzu çok rahat yapar. Tamam. Sen kullanıyor musun kol düğmesi?
Kullanmıyorum.
Kim kullanır sence kol düğmesini?
Yaşlılar, en çok yaşlılar kullanıyor.
Kollarını rahat yaptığı için mi?
Evet. Kollar çok cefli ya yaşlılar, onun için yaşlılar öyle onu kullanıyorlar.
Anladım.